Reyhan'dayız. Ballıöz dondurmasına geldik ve şu an dondurma yiyeceğiz. Havalar çok sıcak ve dondurma tadına bakacağız. Değil mi boksörüm? Çikolatalı mı istiyorsun? Evet ya Allah. Evet, görüyorsunuz.
Bana gelsen Eyvallah.
Şu an sağ ol teyze.
Orada dondurma koyuyor size bile.
Evet, görüyorsunuz dondurma. Buz gibi dondurma.
Şimdi aç karnına nasıl bir şey diyeceğim.
Evet, sana da oluyorum buz.
Yine
Ya limonlu mu?
Yok bayağı
Evet, şu anda Ballıöz dondurmasındayız. Görüyorsunuz dondurmaları.
Demir ister mi onu da?
Tamam, al boks bunu sen.
Nereden yiyeceğim ben?
Sen mi? Şimdi kendime dolduruyorum limonlu.
Baba nerede?
Tam bekliyoruz. Evet, görüyorsunuz. Bu sıcak havalarda güzel gidiyor dondurma.
İyi mi?
Ye. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Baba ben iyi mi?
Diyorum. Ye boks ye. Zaten yakında az kalsın. Görüyorsunuz işte dondurma.
Kaşık koyalım. Kaşıksız mı yiyeceksin? Aha koydum. Var,
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.